Seni boğaza getiririm. Çünkü senden bir şey istiyorum, tamam mı? İş istiyorum.
Babacım ne istiyorsun benden? Yapabileceğim bir şey mi?
Evet herkes yapabileceğim bir şey. Buranın can kurtaran olacaksın. Sizce arkadaşlar herkes burada can kurtaran olarak çalışabilecek mi? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Size burada darkcurse sayısı şu an beni beğenip kırmızı bildirim için. Videoyu beğenenlerin ve kırmızı bildirim açanlar arkadaşlar inşallah nasip sürümsüdür. Hadi bakalım darkcurse sayısı. Lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Lütfen Allah rızası için. Bakın arkadaşlar ne olur tek isteğim sizden bu. Videoyu beğenip kırmızı bildirim açmanız. Bunları yapın.
Gel babacım. Biriniz havuzun başına ben bir de evleneceğim. Herkes ben de kurtaracağım.
Ve herkes aslında yani ne bileyim kurtarmak gibi bir şey umarım olmaz. Bu olan birisi olmaz ama evet buranın can kurtaranı sen olacaksın.
Yapın babacım. Bunu uzun seni isterim.
Biliyorum herkes biliyorum. Havuz çok seviyorsun. Yüzmekten hoşlanıyorsun yani. Ve ayrıca herkes burada genellikle kimler geliyor biliyor musun?
Kimler babacım?
Senin okulundan bazı kızlar geliyor. Yani ne bileyim sevgilin falan varsa.
Hayır babacım yok.
Herkes bana gerçeği söyle.
Hayır babacım yok diyorum.
Her neyse herkes. Ben yani ne bileyim sana gerekli eşyanı şöyle vereyim. Burada görmüş şöyle bir tane yani hava kornası. Ondan sonra burada bir tane telefon var.
Telefon geçiyor babacım. Su geçiyor mu?
Hayır herkes ya. Telefon eğer bir şey olursa beni araman için anladın mı? Burada da görmüş oldum düdük yani. Onlara yani bir insanlara falan yardım oldu mu? Yardım ihtiyacın oldu mu ya da kuralları çiğneyen olursa onları ceza kesmen için anladın mı?
Anladım babacım. Sanırım bunu yapabileceğim.
Evet peki sana güvenirim. Görmüş olduğun gibi orada Derin var, Selim var. Orada birkaç tane de kız var. Daha yani gelecek bayağı bir kişi var, tamam mı? Sana güveniyorum.
Tamam babacım güvenebilirsin. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz herkes. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizce herkes iyi bir can kurtaran olacak mı? Yorumlarda yazın Darkcurse sayısı. Sizce onun arkadaşı yanında mı kalmalıyım yoksa gitmeli miyim? Ona güvenmeliyim arkadaşlar ya. Güvendim belli etmeliyim. Çünkü o benim çocuğum bir kere.
Bebek göz hadi geliyor musun, ödeyecek misin bize?
Evet geliyorum birazdan, lütfen beklemeye devam edin. Her neyse arkadaşlar şöyle şunu basacağım. Allah şuraya bakın. <laughs> Bildiğiniz garip garip sesler çıkıyor. Bir daha basacağım şöyle, bir daha basacağım. Lan neyse babam söylemeyeyim arkadaşlar ya. Babam arkadaşlar gelebilir, bana kızabilir. Telefonda çalışıyor. Tamam şöyle arkadaşlar havuza girmeden önce girip bir güzel bir duş almamız lazım. Tamamdır. Şöyle açtım. <laughs> Donuyorum arkadaşlar ya. Bunun neden suları böyle çok soğuk? Tamam bu kadar yeterli. Her neyse şöyle arkadaşlar şurada da kuyulayayım. Mükemmel. Kağıtlayayım, telefonlarım falan her şey yanımda. Tamam diye arkadaşlar. Sayım herkese yardım etmek için hazırım.
Engincan'ı bekliyorduk. Engincan gelmedi mi?
Babam bugün gelmeyecek, bir sıkıntısı var da.
Ne sıkıntısı? Önemli bir durum var yoksa bize söyleyebilirsin.
Hayır, bugün benim burada çalışmamı istedi. O yüzden sizlere ben yardımcı olacağım. Yüzmeyi bilmeyen var mı aranızda?
Ben bilmiyorum. Bana yardımcı olabilir misin acaba?
Ya ben de bilmiyorum da. Merak etmeyin, yardımcı olacağım sizlere, söz veriyorum.
Ben de bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
<laughs> Herkes bilmiyor arkadaşlar, tamam değil. İlk başta senden başlayacağım. Gel bakalım buraya. Şimdi buraya doğru çık. Söyle bakalım bana.
Benim adım Dila.
Sen sormadım adını bir kere, ona sordum bir kere. Adın ne?
Adım Melis. <laughs> Sen bana yüzmeyi öğretebileceğini düşünüyor musun?
Evet düşünüyorum. Her neyse gel bakalım, yüzmeyi ne kadar biliyorsun?
Hiç bilmiyorum aslında bakılırsa.
Tamam merak etme, söyleyeceğiz, sana söz veriyorum. Her neyse ilk başta atla bakalım şöyle denize. Ay denize diyorum havuza.
Ay boğulacağım diye korkuyorum.
Merak etme boğulmayacaksın. Benimle birlikte gel, tamam mı? Yüzebilirsin. Sadece bana doğru bak. Gel bakalım buraya doğru gel. Gel bakalım.
Galiba başaracağım. Sen çok iyi bir yer can kurtarana benziyorsun. Bir şey olursa beni kurtarırsın değil mi?
Merak etme kurtarayım. Ben burada bunun için varım bir kere, tamam mı? Anladın mı? Gel bana doğru gel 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 gel.
Geliyorum ya.
Biraz arkadaşlar neredeyse başardım.
Yüzmeyi öğrendi artık.
Evet, yüzmeyi öğrendim. <laughs> Çok kolaymış bu.
Sakın ama sakın aşağıya bakma.
Bir saniye ya. Neden aşağıya bakmayayım? Bakacağım aşağıya.
Hayır bakma.
Aa, yardım et bana ne olur.
Olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar suyun dibine battı. Bakma demiştim sana.
Yardım edin. Ne olur, ne olur yardım edin. Kurtarın beni. Ne yapıyorsun? Kurtarsana çocuğu.
Tamam kurtaracağım, merak etmeyin. Her neyse babama yiyeceğim. Arkadaşlar şöyle basın şuna. Babacım, babacım burada mısın?
Evet.
Bebek ne oldu ya, bir şey mi oldu?
Evet babacım bir şey oldu. Kız şu anda suyun dibinde yüzmeyi bilmiyor.
Bebek neyden bahsediyorsun sen?
Babacım duydun duyduğumu. Benim söylediğimi duydun yani. Kız yüzmeyi bilmiyor. Ne yapacağım bilmiyorum.
Bebek çabuk onu oradan çıkar, tamam mı? Çabuk onu çıkar.
Babacım dalmayı bilmiyorum.
Bebek tamam, şimdi nefes al.
Tamam babacım alıyorum.
Kurtarın beni.
Hadi hızlı Bebek, yapacaksın bunu.
Tamam babacım.
Şimdi 3'ten geriye say.
3, 2, 1.
Ve şimdi Bebek aşağıya doğru dal. Bütün vücudunu aşağıya ver.
Tamam babacım.
Kurtar beni. Lütfen.
Şöyle önüme alayım. Tamam mı? Allah. Başardım arkadaşlar. Birini cebde kurtarmayı başardım.
Ya çok teşekkür ederim. Az kalsın boğuluyordum. Bir anda heyecanlandım. Lütfen özür dilerim. Benim can kurtaranlarım benim olmaya devam edeceksin değil mi?
Merak etme, o devam edeceğim. Her neyse ama sen birazcık ne bileyim. Buralarda pratik yapman lazım. Sen o kadar da yüzme bilmiyorsun bir kere.
Tamam, teşekkür ederim.
Bebek ne yaptın? Halledebildin mi?
Evet babacığım hallettim, teşekkür ederim.
Önemli değil Bebek. Her neyse. Önemli durum olduğunda ararsın bir daha beni, tamam mı? Şu an televizyon izliyorum.
Tamam babacığım sen televizyon izle, ben seni burada işini yapayım. Vallahi billahi eşek miyim ben?
Bebek öyle demedim ben seni ya. <laughs> Sadece başarılı olmanı istiyorum.
Tamam babacığım ya biliyorum her neyse. <laughs> Kapatıyorum televizyonu, bay bay. Arkadaşlar şuraya bir daha basalım. Zafer için bastım bunu da. Bu demek ki tamam mı?
Neden?
Çünkü diğer misafirlerim geldi. Onlara bakmam lazım.
Tamam, ben burada pratik yapıyorum. Daha sonra gelir misin tekrardan?
Geleceğim merak etme. Arkadaşlar görmüş olun, herkes gelmiş buraya. Aa anneciğim.
Bebek sen ne yapıyorsun? Babanı bekliyorum ben burada.
Babam beni buraya koydu.
He, anladım. Seni burada çalıştırıyor yani değil mi?
Evet anneciğim tam olarak üstüne bastın.
Anladım anladım Bebek. Peki sen mi öğreteceksin bakalım bize yüzmeyi?
Evet anneciğim bunlar da kim?
Bunlar benim arkadaşlarım. Tanıştırayım. Bu görmüş olduğum Merve.
Merhaba sen bebek olmalısın yani bu yani şey oğlum değil mi senin yani Yağmur?
Evet oğlum Merve.
Gerçekten ne bileyim ya sen birazcık kötü bir yere benziyorsun, ben seni gözüm tutmadı bir kere, anladın mı?
Neden öyle dedi ki anlamadım yani. Her neyse bize yüzmeyi öğret, tamam mı?
Tamam öğreteceğim merak etmeyin. Siz bu tarafa doğru geçin, hazırlıklarınızı yapın tamam mı? Ondan sonra gidin şuralarda duşlarınızı alın.
Tamam anladım, yapacağım. Aynen öyle yapacağız. Yapacağız, merak etme. Seni gidi küçük velet.
Bana bir tane velet değil tamam mı, anladın mı? Ben velet değilim. Ben olgun bir çocuğum, anladın mı?
Tamam ya, Allah Allah, neden bu kadar kızdın?
Çünkü ben velet değilim. Olamaz arkadaşlar ya. <laughs> Burada daha fazla kalmak istemiyorum. Herkes bana çok kötü davranıyor. Babama yiyeceğim.
Sıra kardeşim, sıra sende.
Tamam Abbas ya, Allah Allah bekle. Hamle babacığım. Hadi arkadaşlar şöyle yapsam aslında mükemmel olacak. Ha işte bu Abbas. Seni yenmeyi başardım.
Ya of ya, hile yaptın.
Hayır Abbas, yine ben yapmadım. Bir saniye telefonu çalıyor, hemen gidiyorum. Alo, ne oldu Bebek, bir şey mi oldu?
Evet babacığım. <laughs> Bir şey oldu.
Peki oğlum neden ağlıyorsun? Yoksa birisinin başına bir şey mi oldu? Bir şey mi geldi?
Babacığım kimsenin başına bir şey gelmedi.
Oh arkadaşlar çok rahatladım.
Ama babacığım bana burada çok kötü davranıyorlar. Ben burada daha fazla kalmak istemiyorum.
Peki sana kim davranıyor? Kim yani kötü davranabilir sana? Neden sana kötü davranırsınlar ki?
Bilmiyorum babacığım. Bana velet dedi.
Velet mi dedi?
Evet babacığım.
Peki öyle dediyse sen aldırışır mı yani ya? Sen işe devam et.
Babacığım gelmeyeceğim diyorum. Çıkacağım ben buradan.
Tamam Veyküs bekle orada. 2 dakika oradayız, tamam mı?
Tamam babacığım.
Hadi gel Abbas gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz kardeşim?
Havuza gidiyoruz. Olay çıkmış.
Ne oluyor oğlum? Kavga mı var?
<laughs> Hayır Abbas kavga falan yok kardeşim. Ama yani bir tartışma var. Her neyse gel benimle birlikte. Veyküs'ü gördüm arkadaşlar. Ne oldu oğlum? Neden ağlıyorsun?
Babacığım <laughs> bana çok kötü davrandılar. Benimle dalga geçtiler.
Veykös dalga geçenleri bana söyler misin?
Göstereyim babacığım daha iyi olur. Olur mu?
Olur Veykös gel bakalım. Hangisi?
Babacığım şu görmüş olduğum yeşil saçlı kız.
Yeşil saçlı Veykös ya. Kapalı mı abi? Turkuaz mavisi.
Haydi babacığım o işte o yaptı bunu.
Veykös sen havuzu temizlemiyor musun? Arkada bu da var.
Babacığım temizleyecektim ama işte öyle olay oldu.
Tamam Veykös merak etme. Ben şimdi onunla birlikte konuşacağım. Sen burada beklemeye devam et, tamam mı? Abbas sen burada bekle.
Tamam kardeşim, bekliyorum.
Hatta gelebilirsin istersen yani ya. Her neyse buydu arkadaşlar sanırım. Hey bir bakar mısın?
Evet buyur, bakabilirim. Aa İngilizce sen misin?
Evet benim.
Merhaba ben de Abbas.
Ya onun arkadaşı boş verin yani ya. Onun birazcık sıkıntıları vardı.
Tamam anladım. Her neyse. Peki sıkıntı ne? <laughs> Bize neden buraya geldin söylesene. Merhaba İngilizcan.
Merhaba Yağmur. Ya, Yağmur?
Evet Engincan. Yağmur ne oldu? Beni görünce birazcık şaşırdın.
Evet birazcık şaşırdım. Benim çocuğum Veykös'e neden velet dediniz? Onunla birlikte neden dalga geçtiniz?
Ya Engincan ben demedim böyle bir şeyi. Yani bu kız dedi. Melek dedi. Ya şey evet ben dedim. Özür dilerim. Böyle bir şey yapmak istememiştim. Yani birazcık ağladığını görünce üzüldüm.
Bakın çocukların lütfen böyle şeyler yapmayın, tamam mı? Çocukların yani ne bileyim psikolojini etkiliyor yani kısacası. O yüzden bunu bir daha tekrarlamayacağım. Üyeliğinizi iptal etmek zorunda. Sizi buradan kovmak zorunda kalabilirim yani, anladınız mı?
Tamam ya özür dileriz Allah Allah. Senin de ne yani çocuğun varmış. Yükleri yükleri çıkardım mal biliği.
Evet çünkü benim çocuğum değerli. Ben aileme değer veririm. Darkcurse ailesine değer veririm. Değil mi Abbas?
Evet kardeşim öyle.
Her neyse o zaman arkadaşlar bunu anladığınıza göre lütfen onunla birlikte dalga geçmeye falan çalışmayın. Her neyse bir daha buraya gelemezsiniz. Olamaz arkadaşlar ya. Çocuğum merak etme Veykös, artık devam edebilirsin.
Hallettin mi babacığım?
Evet Veykös hallettim. Sana karşı bir daha kötü davranmayacaklar.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten de. Sen benim en sevdiğim oğlumsun.
Ülkeyi sevmiyorsun yani.
Veykös onları da seviyorum da sana bir sır vereceğim. Seni daha çok seviyorum.
Teşekkür ederim babacığım.
Bakalım Veykös sana verdiğim vazifeyi yerine getir burada.
Tamam babacığım getireceğimle emin olabilirsin. İyi günler diliyorum sana.
İyi günler bakalım iyi göz.
Hadi gel Abbas gidelim vallahi billahi ya. PlayStation'da kaldı kardeşim. PlayStation 5 aldık da yani ne bileyim arkadaşlar parayı kıydık aldık yani gerçekten de. Abbas'la birlikte tam oyunu açtık. Veykös telefonları da ağladı yani ya. Çocuk arkadaşlar aslında ya. Vallahi çocuk da.
Evet arkadaşlar herkes beni dinlesin. Gece oldu. Artık burayı kapatıyoruz.
Ya of ya kapatma.
Hayır arkadaşlar beni dinleyin. Şöyle şuraya çıkalım bakalım tamam değil. Buradan artık konuşmamı bileyim. Arkadaşlar herkes toplansın. Artık bugünlük burayı kapatmak Zorundayız. Herkes lütfen bizim kıyafetlerini giysin, mayolarını çıkarsın, eşyalarını toplasın. Lütfen dışarı çıkın, iyi olur yani gerçekten de. Çünkü bugün burayı kapatıyoruz. Tamam mı? Yeteri kadar beni üzdünüz zaten.